You ask me why it is I come to you when someone else is just as good. I asked them, but they said the same. Didn't even ask my name. Explain to me just what it is you stand to lose. Spend a minute in my shoes. Don't you feel like you paid your dues already?
Ve sığınmacılar sorunu sevgili izleyenler.
Biz bu kadar mülteciyi bakmak, onları beslemek durumunda değiliz. Ve biz de dün ne yaptık? Kapıları açtık.
Yunan polisi yine acımadı. Sınırı geçmeye çalışan göçmenlerin üzerine ateş açtı.
Yıl iki bin yirmi. İnsanlık acaba şimdi izleyeceğiniz görüntülerden utanır mı, utanıyor mu?
Görüntüleri izlediğinizde bu insanlar içinde çocuk olsun, yaşlı olsun, genç olsun şunu diyeceksiniz.
I'll show you
Hepsinin birer yaşam hakkı var.
that all our fates are so entwined. Don't lose your faith in humankind. Just don't forget my state of mind is fragile.
Altıda burada geldik Afganistan'da. Afganistan'da Türkiye geldik.
Biz biz Suriye'deyiz. E, Suriye'den Türkiye'ye geldik. A- ama Türkiye'den buraya geldik.
Altı ay e, Nevşehir'de oturmuştu. Ben Mersin'den geldim. Orada okula gidiyordum. Biz dün geldik daha. İki kardeş, ben de üçüncü. Annemle babam. Ben bir şey söylemek istiyorum. Ee, şu askerlerin bir kapıyı açsınlar. Her insanlar içi e, şey Avrupa'ya girmek, her herkes Avrupa'ya girmek istiyorlar. Buradakiler hepsi Avrupa'ya gitmek istiyorlar.
Me, why it is I come to you when someone else is just as good. I asked them, but they said the same. Didn't even ask my name.
Merhaba, ismin neydi?
Mirhan.
Merhan. Ne zaman geldin buraya?
Dün.
Peki nerelisin?
Suriyeli.
Türkiye'nin hangi şehrinde yaşıyordun?
Mersin'de.
Mersin'de yaşıyordun. Okula gidiyor muydun?
Gidiyorum.
Artık okulu bıraktın değil mi?
Evet, bıraktım.
Ee, nereye gideceksin şimdi?
Arabaya.
Avrupa'ya gideceksin. Dünden beri hala bekliyorsun değil mi? Ama bırakmıyorlar.
Bırakmıyor.
Neyse Allah yardımcın olsun.
Bize biz Avrupa'ya gitmek istiyoruz ama onlar askerler kapıyı açmıyorlar.
Kapıyı açacak. En sonunda kapıyı açacak. Sen bekle.
Bekleyeceğim.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Gidiyoruz Alman'da, Alman'da şurada mesela savaş yok ama Afganistan'da çok savaş var.
Biz, biz Yunanistan'a gidecek, gidecek. Babam çalışıyor, çalı, çalışmak istiyor.
Ama Afganistan'da çalış yok. Ee, Almanya'ya gittiyse çalış var mesela. E, mes mesela para çok, e, okul var evet mesela. Okula gidebil gitmem, okula Afganistan'da gitmiyoruz ama şurada Yunanistan'da Almanya'da gidiyorsun, şurada okula gidebiliriz.
Yunan
Sınırlar açılsın.
Kimlik istiyorum, kimlik vermiyor.
Vermiyor. Vermiyor. Kim?
Pasaport hiçbir şey vermiyor.
Evet, vermiyor.
Bize polis aldılar, çantamızı aldılar, her, her, her bir şeyimizi aldılar. Ve e, kolye onları aldılar. Ben ama benim kolyemi almadı.
Yunanistan'a gittim mesela polisler bize almışlar. E, a, babam de, de belise vurmuşlar. Onun için babam çok şuradan da arıyor.
Biz insan mıyız? Biz insanız. Biz sizin vatanınız böyle harpte olsaydı bizim vatanımıza geldiniz, biz böyle bir şeyler yapmazdık. İyiydiniz. Biz iyi yapardık sizi. Burada iyiydik ama babam işi çok zor olduğu için muayene. Ayağı çalışıyordu. Ayağı çok zorla biraz kalacaktı. Ayağı kırılacaktı. Hiç bir daha iş yapmadı.
Mesela büyük zaman doktor.
Polis.
Doktor.
Doktor. Ben doktor.
Korkmaz olmaz şafaklarda yüzüne sancak, yurdumun üstünde tüten en sonra ocak. O benimdir, o, o benimdir, o benimdir. Ko, o benimdir, o benimdir, milletimin ancak.
Çatma kurban olayım şehrini ey naziller, kahraman ırkıma bir gül ne şiddet bir sana olmaz dökülen kanlarım sana el hakkıdır hakka tapan milletin riskler. Ben ezelden biridir hur Hur yaşadım, hur yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış yaşarım. Kukreme sel gibi. Ben de çınar aşarım. Yırtarım dağları, enginleri, isman taşırım. Gargın afakını sarmışsa çilek zehirli duvar. Benim imam dolu gözüm gibi serhadım var. Ulusun korkma nasıl böyle imamın. Boğaz medeniyet dedi tek dişi kalmış canavar.
Adamı başından vurmalılar ki senin için açtı yarınlar. Silahı elinden almalılar ki faili meçhuldür desinler. O teli kökünden yakmalılar ki senin için açtın yarınlar. Kitabın içinde kalmalılar ki faili meçhuldür desinler. Yolunu bekler yine köpekler, yolunu gözler yeni köpekler. Adını saklar, yüzünü gizler, yolunu bekler yine köpekler. Adamı başından vurmalılar senin için açsın yarınlar. Silahı elinden almalılar ki faili meçhuldür desinler. O teli kökünden yakmalılar ki senin için açsın yarınlar. Kitabın içinde kalmalılar ki faili meçhuldür desinler.